Ben Kader Karahasan. E, Giresun'dan katılıyorum bu projeye. E, proje katılım, katılım aşamasında şu şekilde oldu tamamen. E, başvuru yaptım online olarak internet üzerinden. Tamamen internet üzerinden başvuru yapmıştım ve seçildim bu projeye. Fakat nasıl proje, nasıl değil hiçbir bilgimiz yoktu. Biraz heyecanlıydık ilk başta. Gelince ulaşımından yemeğine, kalmasına, her şeyini E S C, E S C Uluslararası Proje kapsamında karşılandı. Gerçekten takdir edilecek bir projedir. Yani takdir edilecek projedir. Yani her şeyimiz A'dan Z'ye proje kapsamı, kapsamında oldu. Gerçekten çok güzel bir vakit geçirdik. Hani her şeyimizi sağladılar, her imkanımızı sağladılar. Proje kapsamında birçok kişi görmediğim, işitmediğim insanlarla tanıştım. Görmediğim, gitmediğim hani nasıl teknolojik aletleri gördüm. Bu proje sayesinde görmediği hani teknolojik alete gidiyor. Bu, bu teknolojik alet nasıl çalışır, nasıl yapılır bir baktık ki hani birçok aşamadan geçiyor. Biz ilk başlarda zannediyorduk, kısaca kısa zannediyorduk. Fakat görünce tam tersi oldu proje, şey, teknolojik aletler tamamen. Teknoloji baktık yani aşaması kısa dediğim şey yani yıl, insanın yıllarını alıyormuş tamamen. Katılmak isteyenler için şu önerim olur tamamen. Eğer gerçekten isteyen kişi gerçekten istiyorsa bu tamamen meraktan kaynaklanır. Merak edip de gelmek isteyenler için bu projeyi tavsiye ederim. Çünkü görmediği, gitmediği, mesela görmediği bir proje sonuçta. Hani teknoloji alet diyorsunuz ya mesela teknoloji alet diyoruz. Fakat nasıl çalıştığını bilmiyorsun. Bu teknoloji alet diyoruz ama nasıl çalıştığını bilmiyoruz. Bize kısa ve kolay geliyordu. Fakat görünce tamamen değişiklik oluyor. Ondan dolayı herkese tavsiyem şudur. Görün, gidin. En azından görürsünüz, hani bakarsınız ki mesela beş dakikalık dediği proje, teknoloji alet belki yıllarınızı alabilir.